Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dümenden Project Zomboid oynayacağız. Sadece bir bölümlük falan çekeceğim abi. Amacım böyle canım çekti. Dışarıya çıkıp her bütün zombilerle böyle şey yapacağım. Böyle önüme gelen zombiyi temizleyeceğim abi. Şimdi böyle ee, burası olur ya. Bakayım Riverside Westwood. Tamam, burası iyidir abi. İleri dedim. Karakter olarak ya işsizi seç işte, ver bütün şeyleri. Şöyle yapalım hatta. Tamam, iyidir bu şekilde. Görünüş olarak da ee, Bilawurbeck'i alacağım abi. Yalnızca gömlek ver ya. Hatta dur, yelek ver adam gibi. Yelek vermiyor musun? Tamam. Resmi kıyafetleri. Tamam, oldu ya. Uzun kollu tişört ver. Tamam. Abi şimdi. Kayıttayım değil mi? Abi fullleyeceğim bütün skill'leri. Bir tane de silah vereceğim tekli. Çat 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 gideceğiz abi. Bakalım, umarım beğenirsiniz. Niye bilmiyorum. Şu an dümenden böyle video çekmek istedim. Bir de fazla da vaktim yok. Ee, geç olmadan da yatmam lazım. Sab ondan sonra sabah işe gideceğiz çünkü. Serisinden bir video patlatalım dedim. Kanal videosuz kalmasın. Bu cumartesiye kadar falan videolar böyle gelir büyük ihtimal. İkişerli ikişerli attığım için videoları. Size şov olsun diye. Abi şimdi eğil hemen. Character bu değil. Combat hile modu var zaten. Tamam mı? Ee, set skill maxla kanka hepsini. Item spawner window'a gel. Tamam mı? Tüfeğe gel şimdi. Bunu ver. Bir de tabanca ver. Tamam. Combat item character. Yani okumasını biliyor musun? Dümenden şey yapayım. Abi tamam. Ver combat. Infinite ammo mod. No delay shot mode abi. Hadi bakalım. Bilawurbeck sahalara çıkıyor arkadaşlar. Havada karanlıkmış lan. Biz bir bağıralım da. Hey, over here. Normalde tekliyle daha kolay oluyor da. Aha, geliyorlar. Önüme geleni indireceğim böyle ya. Maksat güç fantazisi.
Gelen var. Bakayım yarım saatte kaç tane öldürebileceğiz. Aha. Bu saldırı tüfeğinde de tek sıkıntı şey, sıkıyorsunuz ya mesela. Yalnız oyunun sesini bir tık karıştırdan kısal, kısayım da hemen. Çok yüksek geliyor. Oğlum bir dur hemen var ya. Açtığım gibi fırsat bilip yapıştırıyorlar ya. <laughs> Bildirimler. Aha, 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 aha. Başka şu an, şu an ses iyidir herhalde. Ha. Benim daha iyi bir fikrim var. Versene şunu sen. Oo, bu tabancayla ben spamlayamayacaksam sıkıntı kanka. Hemen ee, item ver. Item spawner ver. Şunu ver ya. O şey nerede? At bunu. Bize spamlayacak bir şey lazım. Heh. Evet şimdi de eh. Abicim sen ciddi misin? Niye ben spamlayamıyorum şu an? Normalde çat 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 ateş etmem lazım. No delay shot mod dedim. Heh, geldi benimki. Yapıştır. Bekle, yaklaşma bana. Heh. Yapıştır abi. Gelin şimdi, gel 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 gel. Oh. Bütün mahalleyi beş dakikada temizleme operasyonu. Tekli taarruz tüfeğinden daha iyi ya. Var mı lan daha? Kaç zombi öldürdüm mesela? Şu an biz konuşuyoruz dümenden de altmış sekiz tane. Oğlum sağda solda kalmadı ki başka. E bu kadar mı koca mahallenin nüfusu? Biraz bağıralım. Çağıralım, sağdan soldan gelen olur belki. Bu oyunda var ya, binalara girmek sıkıntı ya. Başka hiçbir şey değil. Binalar sıkıntı. Şu an aha orada biraz var. Dur bakayım. Kardeşim torpido da varsa vardır ya. Cık, yok. Araba bulalım bari de yola çıkalım hemen. <clears throat> Silahı sıktık. <clears throat> Temiz gözüküyor şimdilik. Hah. Bak bak çıktı, oradan çıktı, gelecek. Abi fazla vaktim yok. Direkt arabaya biner misin güzel kardeşim?
Allah belanı. Araba anahtarını aldık da arabada benzin yok ama. <laughs> Oğlum çok zevkli lan böyle oynamak. Bir şey değil mi? Ben böyle seri yapsam izler misiniz abi? Arkadaşlar seri yapsak izler. Ay çok pardon, özür dilerim. Seri yapsak izler misiniz? İzleyeceksiniz eğer böyle bir dümenden hileli seri yaparım size valla. Baksana. Ha, oradan gelen var. Aha. Lan oğlum dur. Lan karakter ölecek şimdi dur. Evet abi. Hala araba bulamadım. Arkam şu anlık serbest. Sıkabilirim biraz daha. Bir de bunun menzili ne kadar iyiymiş. Bak oradan da gelen var. Oraya yöneleyim biraz. Ama burada da yol yok. Aha gel gel. Kanka şunu şöyle atamaz mıyız? Sol kemer sırt yok, atamıyoruz. Bunu sırta atarım ama. Heh, bana bununla gel. Bir şey oldu. Tak çektim. Bir şey oldu. Tak bıraktım. Biraz çabuk kuşan da kanka, adamlar geldi ha. Allah kahretsin. Hı. Şuraya bak. <laughs> Ortalığın hızına geçtik. De niye bu kadar az zombi var lan? Ben biraz zombi bekliyordum. Yat aşağıya sen bir. Dur bakayım. Kanka hiç zombi yok ya. Kral. Neyle değil? Dur lan dur. V miydi? Heh. Lan adam geldi, sen arabaya bineceksin de. Biz dünya gözüyle göreceğiz. Hala geliyorlar. Arkam serbest. Sürünerek geliyorlar. Bak arabaya bin, beni dinle. Bin arabaya, anahtar yok. Tamam çık hemen. Bu kadar. Arkan serbest. Sık bunları da, dağıt lan burayı.
Oo. İyi geldi orası. Aha. Ver hemen tabancayı. Çabuk çabuk çabuk. Sıka sıka gidiyoruz işte. Bütün mahalleyi temizliyoruz böyle. Heh. Peşimizden gelen var mı? Ya çok yok öyle ya. üç beş tane dümenden var. Heh. Önü temiz önü. Aç burayı. Aç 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 aç. Hadi bakayım kralı gelsin şimdi. Gelemez çünkü kralı benim. Ha ha ha. Buna rağmen ısırılırsak vay anasını. Sana attığımı vuruyor ama. <laughs> Oo. Burada arkayı da temiz tutmanız lazım. Yani her tarafa şöyle bir bakmanız lazım. Mesela çok geldiler mi? Sıkıştınız mı? Hemen şöyle yara yara gidiyorsunuz abi. İndire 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 gidiyorsunuz abicim. Ha, sıka sıka kime denk gelirse artık. Baktınız biraz köşeye sıkıştı. Hemen abi item diyoruz. Repair hand equip. Aha tamam. Tamam, kondisyon full. Bas abi. Yapıştır. Sayıları arttı biraz. Problem değil. Burayı yara yara geliyorum şimdi. Burayı da açıyorum. Burayı da engelliyorum. Vur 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 vur. İyi geliyorlar ha, bir şey değil mi? Vallahi geldikçe geliyorlar ha. Şimdi sıkıştık biraz işte. <laughs> Döne döne sıkıyordu abi. Uh. Baksana. Oyunda hala da yiyor üstümüze zombi ha. Kral bir bardak su içeydik be.
Vay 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 vay. Neyse ya, bir de bir de suyu çekeyim buradan, <laughs> bir şey olmaz. Character. Ee, heal character dedim abi. Tamam. Kaç tane oldu? Aga iki yüz elli zombi gitti. Hala da daha var ha. Gel gel. Aha ateş ettim zaten, geliyorlar. Arkam temiz. Abi sen ciddi misin? Hemen item diyorsun. Items diyorsun. Repair inventory items ve başla. Bu sefer de tabii şey gitti. Bu niye böyle çalışıyor bunu anlamadım orada. Bu yüzden abi yakın temastan kaçın ya fırsatınız varsa. Zaten bir tane zombi indirme elli tane mermi sıkıyoruz. <laughs> Ha geliyorlar. Uf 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 uf. Gel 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 gel. Aha şimdi beni sardılar. Bu silah yetmedi. Oğlum bu da çok zor lan. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Boşalt neyin varsa. Niye bilmiyorum, şu an aşırı sardı beni var ya. <laughs> O yüzden çekiyorum bunu. Abi. Baksana taramalı tüfek gibi ama. Bam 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 bam. Bak hala da var orada. Çüş. Oğlum bu evde kaç tane zombi var? Ha sıçtık gene. Çabuk çabuk çabuk. Sakin ol. Derin nefes al. Gel. Bu sefer de bu bitti. Evet. Items. Combat çabuk. Şimdi. Burayı sardılar. Arkan temiz mi? Temiz. Hemen şöyle bir bakış. Temiz. Ulan iyi de geliyorlar ha. Bak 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 bak.
Herhalde bu sonuncuydu. Kaç kişi oldu şimdi? Oo, bir dakika. Yat aşağı sen de. dört yüz yedi tane zombi. Ulan daha videonun yarısındayız aslında da çok devam edeceğim zaten. Oo, öldü herhalde o. Tamam ya. Biraz gezelim bakalım. Şu taksinin anahtarını bulabilirsek. Torpidoda var mı? Ulan yok, bir kere de şu ters. Allah. İn oğlum in. Heh. Bir tane çalışan araba çıkmaz mı ya? Ah. Belki şunlardan birini unutmuşlardır lan. Kral kır. Kıramıyor musun? Heh, kır. Deri eldiven, tuvalet kağıdı, bant. Temiz temiz temiz. Koltuk değiş. Ha gel. Gelen giden yok. Sirenler sonuna kadar açık da. Hiç zombi gelmedi lan. İşi, işin garibi. Şey ya, bir araba versen olmuyor mu? Abi şu itemleri bir repairli ama da. Ee, kanka. Ben araba nasıl spamlayacağım? Teleportation time, item spawner, window repair. Abi araba spamlama işi yok herhalde. Combat, character, item, time, weather. Ha, vehicles ya. Kanka spawn diyeceğim. Ya ver bir tane sports ver işte. Ha, tamam ver ondan bir tane, tamam hadi. Anahtarı da bende. O deposu da full. Maşallah maşallah maşallah. Kitle bagajı. Ferleri de aç. Kaloriferi de fulle. Aç aç.
Allah belanı versin. <laughs> Arabanın ağzına sıçtık. Bir dakika ya. Ben şu popülasyonu yüksek olan yerlere gitmek istiyorum artık. Oo, oo tamam. Oldu oldu. Biz, biz başlayalım direkt buraya. Gel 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 gel. Oh süper. Ölebilirim bu sefer ama. Çok dayanacağımı düşünmüyorum. Şu an yaklaştırmamaya çalışıyorum da. Sık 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 sık. Bam güm bam güm sıkıyoruz abi. Gel abi gel. Temizdir abi. Gidebiliriz. Çok bir zombi üç beş zombi için de uğraştığıma değmez. Ee, kornaya nasıl basacağız? Heh, yo değil. Böyle zombisi bol olan bir yer. Oo. Oho. Geldik herhalde. Yo. Dur bakayım burası nereye gidiyor ya? Yalandan keşif işte. Sıkıntı yok. Bas baba bas. Hiçbir şey olmaz. Bas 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 bas. Ayağını çekme. <laughs> Bas, sıkıntı yok. Devam et devam et. Oo. Acil araba kontrol menüsüne gel. Vehicles abi. Vehicle, vehicle control. E, vehicle control de. Select vehicle. Ha, tamam seçtim. Abi repair vehicle ha. Şöyle dursun işte ya. Bir şey olursa sıkışırsak vehicle repair diyeceğiz.
Oğlum araç kaçla gidiyor? Takla atacağız şimdi. Bas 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 bas. Oo. Oo. Bir şey yok. Bas aga bas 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 sonuna kadar bas. Bas bakayım. Oo. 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 Tam buraya kadar. Kalanını yayan devam edeceğim. Abi heal character atalım hemen. Arkadan gelen var mı? Ya çok yok, üç beş tane zombiden. Abi e, utility vehicle spawn window, okey. Oğlum arabaya bin bak, gene aynı boku yapıyorsun. Hiçbir şey olmaz. Devam et, devam et. Sıkışırsan böyle sürekli araba spawnla işte. Oo, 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 oo. Arabanın içinden geçtik. <laughs> Kral benim yolu bir açın bakalım siz. Hoppa şöyle hop. Hop. Ronaldo kontrol hesabı. Bir de benim anlamadım burası hiç trafik. Oo, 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 oo. Kanka. Aç, bas artık. Hı, asıl. Tamam. üçe çık. dörde çık. Ben nereye gittiğimi de bilmiyorum ya. Öyle dümenden geziyoruz işte. Arkadaşlar. Eh tamam. Oo. Kemiği kırdık. Tamam bir şey olmaz. Al. Yılladım. Ben neredeyim onu da bilmiyorum ya şu an. Geldim böyle dümenden bir yere de. Bir geri dönelim bakalım neresiymiş orası. Aç ya. Fulle ya. Bas kornaya da.
Oh. Tamam, güzel sıyrıldık. Bas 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 bas. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yüklen gaza, yüklen, yüklen. Bir şey olmaz. Yüklen, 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 yüklen. Kalabalık şehre gitsem aslında orada güzel oynarız oyunu da. Of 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 of. Arabanın farlar pert aga. Vehicles abi. Deselect vehicle dedim. Hemen utility vehicles, vehicle control. Abi ee, select vehicle, this vehicle, repair vehicle. Hadi bakalım. Gazla, gazla, gazla. Hatta direkt vehicle god mode ver ya. Nerede? Ya ver ver. Tamam. Hadi bakalım. Daha hiçbir şey olmaz bu saatten sonra. Bilmiyorum ki nereye gidiyoruz ya. Uf. Hadi şimdi kapatacağım videoyu birazdan <laughs> arkadaşlar. Ya bu yolu takip ediyorum da git git bitmedi ya. Nasıl bir yolmuş bu arkadaş? Bak gene bir yerlere çıkıyor bu yol ama ne diyor? West Point. Hoş gördük de kral. Dur bakayım ya. Şu tren, trenleri mi takip etsek ne yapsak ben anlamadım ki şu an. Valla trenleri falan takip edelim. Hiç buralarla uğraşmayalım ya. Git tren izlerini takip. Treni takip et bakayım nereye gidecek? Bizi nereye götürüyor? Hı. Biz zaten yetişene kadar ben aldım yolumu gidiyorum. Hadi bakalım. Yüklen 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 yüklen. Oh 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 oh. Gazla gazla, bir şey yok gazla. Allah'tan trenleri takip, tren rayından geçiyoruz ha. Demek ki var ya normalden geçseymişiz yoldan çıkamazmışız bile ha. Aga sen bizi ne yaptın ya? Araç çok hızlı ya, tutamıyorum lan oğlum. Bizim karakter ölecek şimdi. Bir şey değil mi? Ağır yaralandı kesin. Yo, hiçbir şey de olmamış. <laughs> Airbag açtıysa demek ki. Hayır biz böyle gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Ben onun muhabbetini anlayamadım. Şimdi ya kalabalık bir yer bekliyordum da. Ne oluyor oğlum buraya? Aç benim yolumu.
Herhalde artık kalabalığa geliyoruz. Barikatlar marikatlar kurulduğuna göre. Neresi yazdığını da görmedim ya. Direkt daldım böyle. Bir şeye gireceğiz de dur bakalım. O kadar hızlı gidiyorum ki gözüm seçmiyor artık. İyi, yollar boş ya. Uf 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 uf. Aha gitti karakter. Saplanmayacak. Ya bir şey olmasa heal bas. De yeter yani. Daha bir yere gittiğimizde yok yani. Kalabalık cart diye geziyoruz da yani. Tamam arkadaşlar, bu kadar <laughs> kafi ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok dümenden bir bölüm oldu. Hakkınızı helal edin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.